Bismillahirrahmanirrahim. Cehil, mecazı eline alsa hakikat yapar. İlmin elinden eğer cehlin eline düşse mecaz, eder inkılap hakikate, hem açar hurafata kapılar. Küçüklüğümde gördüm ki hasfolmuştu kamer. Sordum ben validemden, dedi yılan yutmuştur. Dedim neden görünür? Dedi orada yılanlar böyle nim şeffaf olur. İşte böyle bir mecaz hakikat zannedilmiş. Medar-ı şems ve kamer tekatu noktaları olan re's ve zenepte, arzın hayluletiyle bir emri ilahi ile münhasif olur kamer. İki kavsi mevhume tinnineyn yad edilmiş, hayali bir teşbih ile isim müsemma olmuş. Tinnin ise yılandır. Mübalağa zemmi zımnidir. Hangi şeyi vasfetsen olduğu gibi vasfet. Medhin mübalağası bence zemmi zımnidir. İhsan-ı ilahiden fazla ihsan, ihsan değildir. Şöhret zalimedir. Şöhret bir müstebittir. Sahibine mal eder başkasının malını. Meşhur Hoca Nasreddin Letaifi içinde zekatı, yani onda biri onundur asıl malı. Rüstem-i Sistani onun hayali şanı garet etti bir asır mefahiri İran'ı. Gasp ve garetle şişti onamdar hayali. Hurafata karıştı, attı nev-i insanı. Din ile hayat kabili tefrik olduğunu zannedenler felakete sebeptirler. Şu Jön Türk'ün hatası, bilmedi o bizdeki din hayatın esası. Millet ve İslamiyet ayrı ayrı zannetti. Medeniyet müstemir, müstevli vehmeyledi. Saadeti hayatı içinde görüyordu. Şimdi zaman gösterdi, medeniyet sistemi tam bir işareti gaybiyedir. Sekeratta olan dinsiz, zalim medeniyete bakıyor. Medeniyet sistemi bozuktu, hem muzırdı. Tecrübe-i kat'iye bize bunu gösterdi. Din, hayatın hayatı, hem nuru, hem esası. İhyayı din ile olur şu milletin ihyası. İslam bunu anladı.
Başka dinin aksine dinimize temessük derecesi nispeten milletin terakkisi, ihmali nispetinde idi milletin tedennisi. Tarihi bir hakikat, ondan olmuş tenasi. Mevt, tevehhüm edildiği gibi dehşetli değil. Dalalet vehmidir, mevti dehşetlendirir. Mevt, tebdili camedir ya tahvili mekandır. Sicinden bostana çıkar. Kim hayatı isterse şehadet istemeli. Şehidin hayatına Kur'an işaret eder. Sekeratı tatmamış her bir şehit kendini hay biliyor, görüyor. Lakin yeni hayatı daha nezih buluyor. Zanneder ki ölmemiş. Meyyitlere nispeti dikkat et şuna benzer. İki adam rüyada lezaiz envaına cami, güzel bahçede ikisi geziyorlar. Biri rüya olduğunu bilir, lezzet almıyor. Onu müferrah etmez, belki teessüf eder. Öbürüsü biliyor ki alemi yakazadır, hakiki lezzet alır. Ona hakiki olur. Rüya misalin zilli, misal ise berzahın zilli olmuştur. Ondan onların düsturları birbirine benziyor. Siyaset, efkarın aleminde bir şeytandır. İstiaze edilmeli. Siyaseti medeni, ekserin rahatına feda eder ekalli. Belki ekalli zalim, kendine kurban eder ekserine avamı. Adaleti Kur'ani, tek masumun hayatı, kanı heder göremez, onu feda edemez değil ekseriyete, hatta nev'in umumu. Ayeti men gatele nefsen bi gayri nefsin, iki sırrı azimi vaz ediyor nazara. Biri mahz-ı adalet. Bu düstur-ı azimi ki fert ile cemaat, şahıs ile nev-i beşer, kudret nasıl bir görür, adaleti ilahi ikisine bir bakar. Bir sünnet-i daimi, şahs-ı vahid hakkını kendi feda ediyor. Lakin feda edilmez hatta umum insana. Onun iptali hakkı hem irakayı demi, hem zevali ismeti, iptali hakkı nev'in hem ismeti beşerin mislidir, hem naziri.
İkinci sırrı budur. Hodgami bir ademi hırs ve heves yolunda bir masumu öldürse, eğer elinden gelse hevesine mani ise harap eder dünyayı, imha eder beni Adem'i. Zaaf hasmı teşci eder. Allah abdini tecrübe eder. Abd Allah'ını tecrübe edemez. Ey haif ve hem zayıf, havf ve zaafın beyhude, hem senin aleyhinde, tesirat-ı harici teşci eder, celbeder. Ey vesveseli ve ham, muhakkak bir maslahat, mazarrat-ı mevhume için feda edilmez. Sana lazım hareket, netice Allah'ındır. İşine karışılmaz. Allah çeker abdini meydanı imtihana. Böyle yaparsan eğer, böyle yaparım ben der. Abd ise hiç yapamaz Allah'ını tecrübe. Rabbim muvaffak etsin, ben de bunu işlerim dese tecavüz eder. İsa'ya demiş şeytan, madem her şeyi o yapar, kader birdir, değişmez, dağdan kendini at, o da sana ne yapar? İsa dedi, ey melun, abd edemez Rabbini tecrübe ve imtihan. Beğendiğin şeyde ifrat etme. Bir derdin dermanı başka derde dert olur. Panzehiri zehir olur. Derman hadden geçerse dert getirir, öldürür. İnadın gözü meleği şeytan görür. İnadın işi budur. Şeytan yardım ederse birisine melek der, rahmeti de okutur. Muhalif tarafında eğer meleği görse, libasını değişmiş onu şeytan zanneder, adavet lanet eder. Hakkı bulduktan sonra ehak için ihtilafı çıkarma. Ey talibi hakikat! Madem hakta ittifak, ehakta ihtilaftır, bazen hak ehaktan ehaktır. Hem de olur hasen, ahsenden ahsen. İslamiyet, selm ve müsalemettir, dahilde niza ve husumet istemez. Ey alemi İslami! Hayatın ittihatta. Ger ittihat istersen düsturun bu olmalı. Hüvel hakku yerine hüve hakkun olmalı. Hüvel hasen yerine huvel ahsen olmalı.
Her Müslim kendi meslek mezhebine demeli, İşte bu haktır, başkasına ilişmem. Başkaları güzelse benim en güzelidir. Dememeli budur hak, başkaları battaldır. Ya yalnız benimkidir güzeli, başkaları yanlıştır, hem çirkindir. Zihniyeti inhisar, hubbu nefisten geliyor. Sonra maraz oluyor, niza ondan çıkıyor. Dert ile dermanlar taaddüdü hak olur. Hak da taaddüd eder. Hacat ve adiyenin tenevvü'ü hak olur, hak da tenevvü eder. İstidat, terbiyeler, tekessürü hak olur, hak da tekessür eder. Bir madde-i vahide hem zehir ve hem panzehir. İki mizaca göre mesail-i fer'ide hakikat sabit değil, izafi ve mürekkep, mükellefin mizaçlar ona bir hisse verip, ona göre ederek tahakkuk ve terekküp, her mezhebin sahibi mühmel mutlak hükmeder. Mezhebinin hududu tayinini bırakır temayül mizaca, taassub-u mezhebi tamime sebep olur. Tamimin iltizamı sebep olur nizaa. İslamiyet'ten evvel tabakat-ı beşerde derin uçurumlar, hem tebaüd-ü acibi istedi bir vakitte taaddüd-ü enbiya, tenevvü-ü şerai, müteaddit mezhepler. Beşerde bir inkılap İslamiyet yaptırdı, beşer tekarüp etti, şer etti ittihat, vahid oldu peygamber. Seviye bir olmadı, mezhep taaddüd etti. Terbiye-i vahide kafi geldiği zaman ittihat eder mezhepler. İcat ve cem'i ezdatta büyük bir hikmet var. Kudret elinde şems ve zerre birdir. Ey biraderi kalp hüşyar! Ezdadın cem'indendir tecelli-i iktidar. Lezzet içinde elem, hayrın içinde şerri, hüsnün içinde kubhu, nef'in içinde darrı, nimet içinde nıkmet, nurun içinde narı bilir misin ki sırrı? Hakayık-ı nisbiye, sübut takarrur etsin, bir şeyde çok şey olsun, bulsun vücut görünsün. Sür'at-i hareketle bir nokta bir hat olur. Çevirmenin sür'ati yapar bir lem'ay nur, daire-i nurani.
Hakayık-ı nisbiye vazifesi, dünyada taneler sümbül olur. Kainatın çamuru, revabıt-ı nizamı, alayık-ı nakşını odur teşkil ediyor. Ahirette bu nisbi emirler orada hakayık olur. Hararette meratip, ona olmuştur sebep tahallülü burudet. Hüsündeki derecat kubhun tedahülüdür. Sebep illet oluyor. Ziya zulmete borçlu, lezzet eleme medyun, sıhhat marazsız olmaz. Cennet olmazsa belki cehennem tazip etmez. Zemherirsiz olmuyor, ger zemherir olmazsa o da ihrak edemez. O hallâk-ı lemyezel, halk-ı ezdad içinde hikmetini gösterdi. Haşmeti etti zuhur. O kadir-i layizal, cem-i ezdad içinde iktidarı gösterdi. Azamet etti zuhur. Madem o kudret-i ilahi lazime-i zati olur o zat-ı ezeliye, hem zarure-i naşiye, ona zıttı olamaz, aciz tahallül edemez, onda meratip olamaz. Her şeye nispeti bir, hiçbir şey ağır olmuyor. O kudretin ziyasına güneş mişkat olmuştur. Bu mişkatın nuruna deniz yüzü ayine, şebnemlerin gözleri birer mirat olmuştur. Denizin geniş yüzü gösterdiği güneşi çiğni cebinindeki katreler de gösterir, şebnemin küçük gözü yıldız gibi parlıyor. Aynı hüviyet tutar, şebnem, deniz bir olur güneşin nazarında, kudreti tanzir eder, şebnemin göz bebeği küçücük bir güneştir. Şu muhteşem güneşte küçücük bir şebnemdir. Göz bebeği bir nurdur ki, şems-i kudretten gelir, o kudrete kamer olur. Semavat bir denizdir, bir nefesi Rahman'la çiğni cebinlerinde mevcelenip, katarat ki nücum ve hem şumustur. Kudret tecelli etti, o katarata serpti nurani lemaatı. Her bir güneş bir katre, her bir yıldız bir şebnem, her bir lem'a timsaldir. O feyzi tecellinin küçücük bir aksidir, o katre misal güneş. Eder mücella camını, o lümey'a zücace, dürri misal parlıyor, o şebnem misal yıldız latif gözü içinde. Bir yer yapar lem'aya, lem'a olur bir sirac, gözü olur zücace, misbahı nurlanıyor.